Merhaba anne adayları. Hamileliğinizin 32. haftasındasınız ve bebeğiniz hızla kilo alıyor. Şimdi yaklaşık 42 santimetre boyunda ve bir göbek marul büyüklüğünde. Organları, özellikle beyin, sinir sistemi ve akciğerler önemli ölçüde gelişiyor. Hareketleri ise daha karmaşık ve güçlü. Hıçkırıklarını ve esnemelerini bile hissedebilirsiniz. Rahminizin büyümesiyle karnınızda belirgin bir yuvarlaklık oluşuyor. Bu da nefes darlığı ve hazımsızlık gibi problemlere yol açabilir. Ayrıca cildinizde gerilme ve çatlaklar, ruh halinizde dalgalanmalar ve sık idrara çıkma ihtiyacı gibi hamilelik belirtileri devam ediyor. Sağlıklı beslenmeye, bol su içmeye ve prenatal vitaminleri almaya özen gösterin. Doktorunuzla birlikte uygun bir egzersiz programı oluşturun ve stresten uzak durmaya çalışın. Bebeğinizle konuşun, ona şarkılar söyleyin ve hareketlerini takip edin. Her anın keyfini çıkarın ve doktor kontrollerinizi aksatmayın. Bu özel dönemi en iyi şekilde geçirmeniz için yanınızdayız.